CHP lideri Özgür Özel'le Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Büyükelçisi Metin Feyzioğlu arasındaki karşılama polemiği büyüyor. Feyzioğlu'na sert sözlerle yüklenen Özel'e yanıt geldi. Resepsiyonda Özel'i görmediğini iddia etti Feyzioğlu. Detayları haberde izleyeceksiniz. Özel ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığı sıcak sohbetle ilgili de konuştu. O görüntünün içerisinde olmaktan memnunum dedi.
Önce o bir kısa hatır sordu. Merhaba, nasılsınız dedi. Teşekkür ettik. Ben de döndüm kendisine. Hatırını sordum. Dedi ki ne gün geldiniz? Ben 18'inde gittiğimiz ve kimlerle geldiğimizi anlattım.
Karşılıklı hatır sordular, normalleşme yolunda bir adım daha attılar. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığı sohbetin perde arkasını anlatırken süreçten memnun olduğunun da altını çizdi.
O görüntünün içinde olmaktan memnunum. Bu normalleşme sürecini Türkiye'de başlatmasaydık Kıbrıs meselesinde o fotoğrafı veremezdik. Kendisi Cumhurbaşkanı. Makama saygıda kusur etmem. Kişileri eleştirebiliriz ama kurumları yıpratmamak lazım.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Sözcü TV canlı yayınında değerlendirdi gündemi. Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümü için gittiği Lefkoşa'da havalimanında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Büyükelçisi Metin Feyzioğlu tarafından karşılanmamasına hala öfkeliydi.
Ne garezi var bize bilmiyorum. Atatürk'ün kurduğu partiye kafa tutuyor. Büyükelçi olmasa ben ona diyeceğimi biliyorum da. Arabasında Türk bayrağı taşıyor bu adam.
Feyzioğlu kendini biz hiçbir parti karşılama işine girmedik cümleleriyle savundu. Nasıl bir olağanüstülük olduğunu bildiği halde insanların bunu söylemesini doğru bulmuyorum diyerek Özel'e yüklendi. Siyasete karıştırılmak istendiklerini söyledi. Resepsiyonda Özgür Özel'i görmediğini de sözlerine ekledi.
Ben protokolde Türkiye'de 3. sıradayım. Beni karşılama bir kez görevleri arasında. Avrupa'nın, dünyanın neresine gidersem gideyim elçilikten biri gelir. Çünkü oradaki o çirkin planlama büyükelçinin sorumluluğunda. Bir de diyor ki Özgür Bey'i görmedim, görseydim selamlardım. Ekranda böyle kocaman ekranlarda bütün Türkiye, bütün dünya gördü.
Özel, Feyzioğlu'na hazımsızlık suçlamasında bulunurken konunun Dışişleri Bakanlığı'na iletildiğini de açıkladı.
Ben değerlendirmeyi Dışişleri Bakanı'na bırakıyorum. Neden geliyor? Hazımsızlıktan. Bakın, dönekler çok ortodoks olur. Söylenecek dünyanın lafı var da taşıdığı bayrağa saygımdan Dışişleri Bakanlığı'na rahatsızlığı ifade edeceğiz.
Özel, aynı programda Gezi olaylarının finansörü ve azmettiricisi suçlamalarıyla tutuklanan Osman Kavala'ya da sahip çıktı.
Kavala'nın içeride tutulması, arkadaşlarımızın içeride tutulmaları anormal. Her şeyde Kavala duvarına tosluyoruz. Bir de büyük haksızlık.